Evet arkadaşlar, gelmişken çekmesek olmazdı. Şu anda Mihrimah Sultan Camisi'nin hemen önünde meydanda Selman Ağa Camisi'ndeyiz. Selman Ağa Camisi Mihrimah Sultan Camisi'nden daha eski bir tarihe sahip. Burada gördüğünüz gibi 1506 tarihi yazıyor. 1506 tarihinde yapılmış Üsküdar Meydanı'nda böyle küçük bir cami. Selman Ağa Camisi'ni bir de şöyle güneşi arkamıza alarak çekelim. Daha güzel gözüksün. Görüyorsunuz hemen arkasında Mihrimah Sultan Camisi ve hemen bu tarafta da Yeni Valide Camisi var. İki caminin arasında böyle küçük, daha eski tarihe sahip bir cami. Böyle küçücük bir cami. Küçücük derken tabi çevresindeki büyük camilere göre küçücük bir cami. Evet. Selman Ağa Camisi'nin içine giriyoruz. İçeride geniş bir
والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء.
evet, mukabele var sanırım. Fazla rahatsız etmeyelim. Selman Ağa Camisi'nden hepinize hoşça kalın.